İnşaat çalışmaları tüm hızıyla süren İstanbul Yeni Havalimanı'nda bir yandan da ticari anlaşmalar imzalanmaya devam ediyor. Hafta içinde düzenlenen törenle kargo şehri ve yer hizmetleri kampüsü için alan tahsis sözleşmesi imzalandı. Havacılık sektöründe son dönemde imzalanan en büyük anlaşma kapsamında firmalar, yolcu deneyimini üst seviyelere taşımak için en son teknolojileri kullanacak. Türkiye'nin dünyaya açılan vitrini olmaya hazırlanan havalimanı, uluslararası taşımacılıkta da adından sıkça söz ettirmenin planlarını yapıyor. İnşaat çalışmalarının yarısından fazlasının tamamlandığı havalimanında ticari anlaşmaların imzasına da hız verildi. İlk olarak Duty Free Sözleşmesi'nin imzası ile başlayan süreçte yılın ilk çeyreğinde yeme içme alanlarının ihalesi tamamlandı. Reklam tahsis alanlarının ihalesine ise önümüzdeki günlerde çıkılacak. Kargo şehri ve yer hizmetleri kampüsü ile birlikte havalimanı içindeki kiralanabilir alanların %50'si tamamlanmış oldu. Proje alanı içinde yer alacak kargo şehri ile İstanbul'un uluslararası taşımacılığın yeni merkezi haline getirilmesi planlanıyor. İşletme süresi boyunca geçerli olacak bu anlaşmalar yaklaşık 250 milyon euro tutarında olacak. İstanbul Yeni Havalimanı'nda yer hizmetleri için toplam 150 bin metrekarelik bir alan bulunacak. Kargo kısmında ise uçakların park pozisyonlarıyla birlikte alanın toplamı 1,4 milyon metrekareye ulaşacak. 200 futbol sahası büyüklüğündeki kargo şehrinde 35 adet geniş gövdeli kargo uçağı aynı anda operasyon yapabilecek. Öte yandan İstanbul Yeni Havalimanı şantiyesi dünya havacılığından önemli isimleri ağırlamayı sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta Uluslararası Havalimanları Konseyi ACI World Genel Direktörü Angela Gittens da şantiyeyi ziyaret etti. Ziyaretin yansımalarını İGA Havalimanı İşletmesi İcra Kurulu Başkanı Hüseyin Keskin'e sorduk.
Havalimanının bütün güzelliğiyle ortaya çıktıkça uluslararası bütün her taraftan ilgi de artıyor. Bu bizim kabul ettiğimiz şimdi en üst ziyaretleri şu anda başladık kabul etmeye. İşte buradaki ve bu projenin arkasındaki vizyoner bakış açısını, vizyoner sponsorluğu anlattık. Havalimanında nasıl bir felsefeyle işleteceğimizi anlattık. Hava tarafını, kara tarafını, terminali, burada yapılacak ticaretleri, anlaşmaları, hava yollarıyla, diğer kiralamalarla, zaten sizin de çok yakından bildiğiniz duty free anlaşması, yeme içme alanlarıyla ilgili anlaşmaları, Ve bunların bütün hepsinin dışında yine safety ve security ile ağırlıklı ilgilendikleri noktaları anlattık. Son derece memnun kaldılar duyduklarından.
Başbakan Binali Yıldırım geçtiğimiz hafta sonu Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan'la birlikte havalimanı inşaatında gelinen son durumu havadan inceledi. Başbakan Yıldırım, havalimanının açılış tarihinin 29 Ekim 2018 olacağını ilk kez ve resmi olarak duyurdu.